Değerli müşterilerimiz, bugün markamızın sattığı ticari araçların hemen hemen hepsini arkama aldım. Dünyada ve ülkemizde ticaret şekil değiştiriyor. Artık insanların satın alma davranışları bile değişmiş durumda. Ama değişmeyen tek bir şey var. Satın aldıktan teslimata kadar olan süre. İşte orada lojistik hiçbir zaman değişmiyor. Lojistiğin en önemli kurallarından birisi de iyi bir araca sahip olmak. Size kullanım maliyeti açısından minimum maliyetler çıkaran yeni bir araca sahip olmak. Şimdi ben size 3.3 metreküpten başlayıp 17 metreküpe kadar giden hacimli araçlarımızı kısaca göstereceğim. İlk olarak Doblo'nun yanındayız. Doblo'da 3.3 metreküp hacimden başlayan versiyonlarımız var. Hem kısa hem de maxi olarak satın alabilirsiniz. Doblo çok küçük, işimi görmez diyenlere Scudo. Scudo'da yine standart ve maxi şasi araçlarımız mevcut. İsterseniz Scudo'da yeni çıkan Doblo'nun kombi yani 5+1 versiyonu da var. Bu aracımızda da yine kombi mix yarı camlı daha maxi yani daha uzun olan versiyonu var. Dilerseniz Ulysse dediğimiz versiyonumuz var. O da 8+1 hem de otomobil ruhsatlı. Sadece van değil, şase ve kasalı araç çözümleriyle de yanınızdayız. Ducato versiyonumuzun dilerseniz 3 metre 25 santim yani 3.25, 3.85 ve 4.20 kasa boyutlarında kasalı aracını isterseniz, dilerseniz de şase olarak satın alabilirsiniz. Aynı aracımızın çift kabini de mevcut. Ducato Van versiyonlarımızda ise dilerseniz 11,5 metreküp, dilerseniz 13, 15 ve 17 metreküpe varan hacimlerde araçlarımıza da sahip olabilirsiniz. Kısaca ticari araçlarımızı gördük. Siz de ticaretinize güç katmak isterseniz, yeni bir fiyatınız olsun isterseniz mutlaka bayimize gelin.